Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün günlerden 12 Ocak 2021, su diyetinde 5. günümüzü geride bıraktık. Bugün bel çevremizi ölçeceğiz. Bugün herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Normal hayatıma devam ettim. Çalışma hayatıma da devam ettim. Herhangi bir sıkıntım olmadı. Bugün gayet güzeldi. Yağ yakımına vücut başladığı için rahattım. Herhangi bir acıkma hissi de duymadım. Yemek de istemedi canım. Bugün kolaydı. Yapmanız gereken sadece şey günlük 2-3 litre su tüketmek, çay ve şekersiz kahve olarak Türk kahvesi olur, filtre kahvesi olur. Bunları tüketerek hayatımı 5. gününü geride bıraktım. Bu zaman diliminde yaşadığım sıkıntılarda tansiyon düşüklüğünde tuzlu ayran yaparak içtim. O da çok değil, az bir şey. Ondan sonra şekeriniz düşebilir. Bunda da bir tane meyve suyu içtiğinizde normale dönersiniz. Şimdi bel çevremizi ölçelim. Şöyle göbeğe salayım. Tamam. Evet. Şöyle göstereyim. Evet. Evet. Bugün için 105 gözüken dünle aynı. Evet, şimdi tartıya çıkalım. Evet, kilo olarak 87. Bu normalde de zaten fazla tartıyor her zaman gibi. Ortalama 87 kilo. Evet, şimdi evet arkadaşlar, bu su diyetini sağlık için yapanlar var, şifa niyetine yapanlar var, hastalığı olup da yapanlar var. Hani daha önce okuduğumuza göre, araştırmalarıma göre yapanlar var. Ben arkadaşımdan duyum üzerine buna başladım. Arkadaşım 7 günlük yapmasını söylemişti. O zaman 21 gün ben yapmıştım. 105 kiloydum. Hatta zayıflamak için yöntemler arıyordum, kendime şey yapıyordum. Vücudum ağırlaşmıştı, handallaşmıştım. İnsan kendinden nefret etmeye başlıyor kilo alınca. Obezliğe dönmeye başlamıştım. Hani vücudum handallaşmıştı, merdiven çıkıyordum, bir iş yapasım gelmiyordu. Ona istinaden ben bu su diyetini 21 gün İki kere yaptım. İkisinde de her yaptığımda 10'ar kilo verdim. Bu 10 kilolar verdikten sonra 85 kilo düştüm. Birinci günün videosunda şey var zaten. İlk başladığımdaki resmim var. Kızımla çekilmiş olduğum resmim var. Hani ben zayıfladığım için hani durum şöyle söyleyeyim, herhangi bir sıkıntı yaşamadığım için bunu insanlara anlatmak ve gün gün yayınlamak istedim. Hani sağlıksız insanlarda bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Sağlıklı insanlarda yapmanız gereken sadece su, çay ve kahve. Bu da şekersiz kahve olur. Türk kahvesi olur, şekersiz. Onun haricinde herhangi bir şey tüketmiyorsunuz. Tansiyon ve şekerinizi kontrol etmeniz için tansiyonunuz düşüklüğü ve şeker düşüklüğü genelde rastlanıyor. Ben bunlara birer kez rastladım. Üçüncü günde tansiyonum düştü. Onda da tuzlu ayran yaparak kendimi kontrol altına aldım. İnsan kendini iyi tanımalı bu konuda diyet yaparken. Bunun haricinde iş hayatına gidiyorum. Evet, 8'de 8-5 çalışıyorum, işe gidiyorum. İş hayatımda da herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum bu diyeti yaparken. Normal hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Çalışma hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Ama size tavsiyem ilk 3 günü muhakkak cuma, cumartesi, pazar şeklinde eğer çalışıyorsanız yapmanızı tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.